Gün içinde Şaban Yılmaz, o da güzel mücadeleler çıkarttı. Furkan Durmuş Altın Fatih Atlı mücadelesi çok çetin geçti. İsmail Koç Fatih Atlı mücadelesi puanlamada ayakta alkışlandı. Yenen taraf İsmail Koç olmasına rağmen Fatih Atlı da burada seyircileri yaptığı güreşlerle memnun etti diyebiliriz. Günün önemli notları içerisinde öne çıkanlar bunlardı. Ama yine Serdar Yıldırım karşısında Kürşat Şevki Korkmaz gerçekten puanlamada büyük mücadeleler sergilediler ve Kürşat yarı finale genç başpehlivanı yenerek çıkmayı başardı değerli güreş severler ve biraz önce de Orhan Okulu ustasına yenilerek finale veda etti. Günün başarılı isimlerden bir tanesi de Kürşat Şevki Korkmaz'dı.
Balıkesir Sındırgı. Küçük orta büyük finalini Antalya bölgesi hakemlerimizden Yahya Demirhan hocam yapacaktır. Arz olunur. Ne olursa ol, yine gel diyen Hazreti Mevlana'yız biz. Cüssesine rağmen kıran kırana güreş yapan seksen sekiz yılı tarihi Kırkpınar baş pehlivanı Recep Gürbüz'üz biz. Manileriyle tüm tribünlere ayağa kalkan baş çapkın rahmetli Pele Mehmet'iz. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklı severim diyen Mustafa Kemal Atatürk'üz biz. Türk oğlu Türk'üz biz. Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah.
Evet, bir yanda Ali Gürbüz, diğer tarafta da Hasan Cengiz yarı finale.
Heyecan getirdiler ancak henüz oyun hamlesi her iki pehlivanda da yok. Dediğim gibi puanlamaya gidecek bir güreş değerli güreş severler. Tabii ben bu arada ekranımı kullanıyorum. Bugün Korkuteli'ne yakışan güreşler seyretti. Korkuteli'ne kadar gelebilen güreş seyircisi ama diğer taraftan da gelemeyen yine dediğimiz gibi ekranlardan bu güzel güreşleri evlerine kadar getirdiler ve şimdi her iki pehlivan da Ali de su molasına geldiler. Evet, iki, üç, dört Eylül'de Allah nasip ederse hep beraber Elmalı'da olacağız. Sonrasında da bu güreş büyük bir ihtimal puanlamaya gidecek değerli güreş severler. Allah nasip ederse yarın akşam saat on altıda İstanbul Çatalca'da Çatalca güreşlerinin basın toplantısı yine Allah nasip ederse orada benim sunumumla da Sayın Çatalca Belediye Başkanı Mesut Üner pehlivanlarla birlikte basın toplantısını düzenleyecek ve otuz Ağustos'ta harika güreşler sizleri bekliyor olacak. Ben söylüyorum. Gelebilen geldi, gelemeyenler de tıpkı Korkuteli'ne hoş geldin diyen sevgili Büyük Emir gibi misafirleri uğurlayıp geleceğim abi demiş. Serhat Fatih Atlı Eczacı Kadir demiş. Eczacı Kadir benim baş tacım. Ne güzel de dönmüş fotoğrafta. Tabii Bünyamin Büyükemir benim çok sevdiğim bir kardeşim. Orada fotoğrafta olan tüm arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Ee, Bünyamin Büyükemir kardeşime, kardeşim Eczacı Kadir'ime, Kadir Tuncel değil, Eczacı Kadir daha iyi tanınıyor abi diyor. Adam zaten imaj maker'ı kimse son derece hem güreşi seviyor hem yakışıklı kardeşim. Onlara da buradan selam olsun. Bünyamin Büyükemir'e. Tabii İsmail Bey Gili Dondurma'nın önemli ismi, Korkuteli'nin önemli kalesi. Çok güzel hizmetler veriyor. Hele hele yanıksı dondurmasıyla, hele hele baklavalarıyla olmaz böyle bir şey. Ee, Gili Dondurma çalışanlarına, sevgili İsmail Gili ve tüm ekibine başarılar diliyorum. Ve şimdi Ali Gürbüz başlayacak.
Evet, kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz ve pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz.
Tabii şimdi su molası ama puanlama biraz sonra anons gelecek. Puanlamada da hep beraber
Evet, deste boylarda güreşi biten pehlivanlar madalya tören bölgesine gelirseniz.
şu anda evet e, çok da uygun bir e, zamanlama ama puanlamada şu an anons edilecek ama su molasından hemen sonra her iki pehlivan da Er meydanına döndüler. Dikkat ederseniz Hasan da son derece dikkatli, paçadan akan terle karışık yağ. Değerli güreş severler, her iki pehlivan da son derece zorlu mücadeleler sergiliyorlar. Evet, şu anda hemen reji Fatih Bedir'i tebrik ediyoruz. İşte künyeler Hasan Cengiz Antalya Korkuteli'nin Belediyespor'un pehlivan, yaş otuz beş, boy bir doksan, kilo yüz otuz gibi geldi bana, bakacağız. E, K J tekrar gelecek. Bu arada tabii benim sevdiğim kardeşim Durali Köle de. Evet, Hasan Cengiz boy e, yüz doksan, kilo yüz yirmi e, kiloya orantılı, yaş otuz beş. Daha gideceği çok yol var ama kemere ulaşamazsa kırkında veda etme durumu var. Antalya Korkuteli Avdan Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Kültür Derneği Başkanı Durali Köle, Yörük Mehmet'ten de Durali Köle'ye selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Ali Gürbüz, şöyle bir bakıldığında e, boy ve kilo hemen hemen aynı. Ali Gürbüz ve e, tabii emek veriliyor. Arkadaşlarımız da bu K J'leri hakikaten çok güzel hazırlamışlar. Bir emek var. Ekmek yedikleri işe saygı duyuyorlar ve ortaya bu gibi tablolar çıkıyor. Ufak tefek aksaklıklarda da hemen çığırtkanlık yapmayalım. E, yağlı güreş seyircim de zaten güzel olan her şeye layık ama dikkat edin. Sabahın yayını ikide başladı, birde başladı bu arkadaşlar benle beraber. Ama birde başlamıyor yayın. Sabahın yedisinde kameralar kurulmaya başlıyor. O zaman da eli vicdanına koyarak eleştirilir. Öyle yapalım değerli güreş severler.
Korkuteli iki tane koç yiğit, ikisi de Korkuteli çatır çatır güreş yapıyor. Başta yine Hasan Cengiz'le Ali Gürbüz güreş yapıyor. Baş pehlivanların, pehlivanların en büyük ödülü.
Evet, alkışlar gelmeli diyoruz.
Pehlivanlar şöyle coşkuyla bir alkışlayalım.
Değerli güreş severler, şu anda Durali Köle de bugün burada olacaktı ama tabii kent dışında olduğu için sevgili arkadaşımız, o da bugün ekranlardan izliyor. Tabii onlar için özel önemli bir gün. Herkes önce ekmeğini kazanacak ve Yörüklerin de önemli ismi. Seviyorum kendisini. Hamdi Sarıca ile birlikte Antalya Yörük Türkmen Çalıştayı'nda önemli hizmetler verdiler. Ve şimdi gördüğünüz gibi Ali Gürbüz artık buradan birisi çıkacak. Orhan Okulu rakibim kim olacak diyor. iki bin yirmi iki yılının otuz ikinci Korkuteli Altın Kiraz güreşlerinde değerli güreş severler, Orhan Okulu Ali Gürbüz finalini yaşayacak mıyız ama Hasan Cengiz dur Mehmet Hocam ben de buradayım diyor. Bakalım nasıl olacak? Ali Gürbüz karşısında Hasan Cengiz son derece dikkatli, hata yapan kaybedeceği dakikalardayız. Maçın hakemi Osman Gökçe bugün çok başarılı yönetimler gösterdiler. Osman Gökçe meydanda son derece dikkatli. Kule, meydan ve cetvel hakikaten bugün Korkuteli güreşleri için son derece özenli hazırlanmışlar. Hasan Ali Gürbüz sık sık bağlanıyorlar. Tabii Kasna Ali şöyle bir gitti. Değerli güreş severler. Tabii bu arada davul zurna ekibini de ayrıca kutluyoruz. Bugün ritmi de evet Ali şöyle girdi, bastırdı. Ali bir kere hamle yaptı değerli güreş severler. Bir kez güreşe girdi ve puanını aldı.